İbrahim Kalın ve Önal'ın yer aldığı Türk heyeti, Mescid-i Aksa'nın idaresini üstlenen İslami Vakıflar Genel Müdürü Şeyh Azzam El-Hatib ile görüştü. Türk heyetinin burada, Kudüs'ün, Türkiye için ifade ettiği anlamın ne kadar büyük olduğu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin Kudüs davasına sahip çıkmaya devam etmekte kararlı olduğu vurgusu yaptığı öğrenildi. Daha sonra, Türk heyeti, Mescid-i Aksa'ya geçerek ikindi namazını cemaatle kıldı. Mescid-i Aksa içindeki Kubbetü Sahra ve Kıble Mescidini ziyaret eden heyet, çok sayıda kişiyle fotoğraf çektirdi. Türk heyeti, Hazreti Ömer'in Kudüs'ü fethi sonrasında inşa ettirdiği Hazreti Ömer Mescidi'ne gitti. Kalın ve Önal, bunun ardından Hristiyanlar için kutsal sayılan Kıyamet Kilisesi'ni ziyaret etti. Kalın, demeçinde, Mescid-i Aksa'nın bizim tabii ki kalbimizde, ruh ve mana dünyamızda, hafızamızda, tarihimizde, kimliğimizde çok özel bir yeri var. Bu vesileyle bu mübarek beldeyi, bu mübarek mekanları, Kudüs-ü Şerif'i, Mescid-i Haram'ı ziyaret etmiş olmaktan da büyük memnuniyet duyuyorum, dedi. Yaklaşık 10 gün sonra İslam dünyasının Miraç gecesini idrak edeceğiz diyen Kalın, bu da aslında çok manidar oldu bizim için. Çünkü İsra ve Miraç hadisesi bildiğiniz gibi Mekke'den Mescid-i Aksa'ya, yani buraya, Filistin topraklarına, Kudüs'e uzanan manevi bir tecrübeyi ifade ediyor. Peygamber Efendimizin Mekke'den buraya, buradan da Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gerçekleştirdiği İsra ve Miraç hadisesini önümüzdeki hafta idrak edeceğiz. Bu vesileyle ziyaretimizin bu şekilde Miraç gecesinden önce gerçekleşmiş olması memnuniyet verici, dedi. İbrahim Kalın, sosyal medya hesabında şöyle dedi. Filistin ve İsrail'e yaptığımız ziyarette ikili ve bölgesel konuları, Filistin, Kudüs ve Mescid-i Aksa'yı, İsrail Devlet Başkanı Sayın Herzog'un Türkiye ziyaretini, bölgesel barış ve istikrar için bundan sonra atılacak adımları ele aldık. Hayırlara vesile olmasını diliyorum, dedi.